Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle toz toplayıcısı yapacağız. Şimdi sizinle toz toplayıcısı yapacağız. Şöyle bir kartonu kesiyorum. Şu kenarlarını da kesiyoruz. Evet. Kestikten sonra şöyle bir karton elde ediyoruz. Daha sonra bu kartonda şu iç kısımdan keseceğiz. Ben biraz yamuk kestim ama artık siz daha düzgün kesebilirsiniz. Daha sonra bu kestiğimiz bölümün iç tarafını bantlıyoruz. Evet. İç tarafını bantladıktan sonra şu üst tarafında ip ile şuraya ipi tutturuyoruz ve ipi tutturduktan sonra yine bantlıyoruz. Evet. Evet. Şöyle küçük bir askılık yaptık. Bu askıyı yaptıktan sonra bu kartonu siz de artık daha güzel yaparsınız. Bir yere asıyoruz ve astıktan sonra şu bantlı bölümünü uçan tozlar ve yakalanacaktır ve daha tozsuz bir eviniz olacaktır. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.